Üniversite sınav sonuçları açıklandığında Ankara'da kalmayı ve Hacettepe Üniversitesi'nde okumayı istediğim için şehir dışına gitmek istemiyordum. Sonuçlar açıklandığında ise değil Hacettepe Üniversitesi'ni, Ankara'da bile kalamadığımı, başka bir şehirdeki okulu kazandığımı gördüm. Karadeniz'in en gelişmiş şehri olmasına rağmen şehir bana bir boş geliyordu. Benim tercih ettiğim şehir yapısı kalabalık, büyük yapıların olduğu yerlerde daha çok. Bu nedenle bana sadece denizi olan boş bir şehir hissiyatı uyandırıyordu. Bir sene boyunca okul hayatım güzel geçti. Okulu ve arkadaşlarımı seviyordum. Sevmediğim kısım ise şehrin ta kendisiydi. Arkadaşımızın Murat yüz yirmi dört model aracı sürekli sıkıntılar çıkarttığı için neredeyse iki günde bir sanayiye gidiyorduk. Bu bizim için bir sorun değil, tam tersine güzel ve eğlenceli vakitler geçirmemizi sağlıyordu. Bir gün arkadaşlarımla otururken okulu bırakmayı düşündüğümü söyledim. Ve içten içe onların da aynı fikirde olduklarını, onların da okulu bırakmak istediklerini öğrendim. Akşamında ailemi aradığım zaman ben okulu bırakıp gelmek istiyorum diye söylediğimde herhangi bir tersleme olmadan sen nasıl istiyorsan cevabını aldığım an çok rahatlamıştım. Hemen ertesi gün okula gidip üniversiteyi dondurma işlemleri için gerekli yerlerle görüştüm. Ancak donduramayacağımı öğrendiğimde okuldan kaydımı sildirmeden Ankara'ya döndüm. Bir sene sınava çalıştım. Bu sene benim için güzel geçti, güzel arkadaşlıklar ve iyi vakitler geçirdim. Bu senenin sonunda sınav sonuçları açıklandığında Hacettepe Üniversitesi BÖTE bölümüne girdim. Sonunda istediğim şehir, istediğim üniversitede okumaya başlamıştım. Kendimi ruhen ve bedenen çok rahatlamış ve mutlu hissediyordum artık. Okul yılları benim için güzel geçiyordu. Oyunlar oynuyordum, arkadaşlarımla geziyordum ve derslere hiç önem vermiyordum. Bu nedenle birçok dersi geçemeden dönemleri sonlandırıyordum. Bu döngü üçüncü sınıfa kadar devam etti. üçüncü sınıfta hayatımı değiştirecek, onu düzene sokacak ve bana birçok güzel günler yaşatacak olan kişiyle tanışana kadar. O zamandan beri artık ileri düşünmeye ve ciddi adımlar atarak geleceği inşa etmeye başladım.